Neden?
Ee,
Neden? Onu zorla hapse attılar.
neden atmışlar ki zorla hapse?
Bilmiyorum ki.
Bir daha baştan anlat, ben anlamadım. Şimdi ne yaptılar? Baştan bir daha anlat bakayım bir.
Havuzdan çıktılar. Sonra da hapse attılar.
Neden hapse atmışlar peki?
Çünkü o havuzdan kaydı.
Havuzda kaydırıyor, hapse atılmaz ki ama.
Evet.
Allah Allah. Başka bir şey yapmış olmasın o? <laughs> Bana bak bakayım, başka bir şey yapmış olmasın?
Başka bir şey yapmadı ki.
Hmm. Sen gene kimleri izledin? Söyle bakayım bir.
Ben seni izledim.
Beni mi izledin?
Hayır, ben seni izledim.
Ben ten kim? Ben ten mi?
Evet.
Ha, Ben ten. Ben ten kötü adamları mı attı gene hapse?
Evet.
Allah Allah, nasıl attı? Bir daha anlat bakayım bir.
Böyle rastgele attı.
Allah Allah.
Rastgele sıyırdılar. Ve de diğer kızın saçları çok uzundu.
Allah Allah. Seninkinden uzun muydu mesela saçları?
Kocaman uzun yaptılar.
Enteresanmış babacığım ya. Neyse, artık yapacak bir şey yok.